KETEM hizmet binamız ve mobil KETEM aracı teslim törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Sağlığınız yoksa hiçbir şeyin değeri yok. O yüzden Kanuni Sultan Süleyman, halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi diyor. Halk içinde en muteber nesne devlet olma. Ama diyor en önemli şey <sighs> sağlıkla bir nefes alabiliyor musun diyor. En büyük devlet budur diyor. Yani sağlıklı olmak. Sağlıkla yaşamak. En önemli şey insan hayatında sağlık. İşte biz de vatandaşlarımızın sağlığı, sağlıklı yaşamı için tedbirler alıyoruz. Bununla ilgili işte bugün bu mobil aracımız. Büyükşehir Belediye'mizce bunu aldık. Sağlık Müdürlüğümüze teslim ediyoruz. İnşallah her yere götürüp köylerde, kırsalda, diğer alanlarda vatandaşlarımızın kanserle ilgili teşhislerinde kullanma imkanımız olacak. Bu merkezimizde burada, çevrede veya buraya yakın yerlerde yaşayan vatandaşlarımızın kanserle ilgili teşhislerinde inşallah burada vatandaşlarımıza arkadaşlarımız yardımcı olacak. Hani bir söz vardır, öteden beri söylenir. Erken teşhis kanseri önler. Kanserden korkma, geç kalmaktan kork. O yüzden tabii buralarda aynı zamanda vatandaşlarımızı bilinçlendirme, eğitim çalışmalarını da gerçekleştireceğiz. Bu da önemli. İnşallah tabii temennimiz hiçbir vatandaşımızın hasta olmaması. Ama hasta olduğu zaman da işte bu tür ünitelerimiz, efendim eğitim yerlerimiz vatandaşlarımızın hizmetinde olmaya devam edecek. Bin yataklı devlet hastanemiz yapımı devam ediyor. Yaklaşık dört milyar lira değerinde. Bunun yanında Çermik'te elli yataklı devlet hastanemiz. İnşallah bitmek üzere açacağız. Yine eğitim araştırma hastanemize ek bina yapıyoruz.
Ergani'de yirmi ünitelik ağız diş sağlığı merkezini tamamladık. İnşallah hizmete açacağız. Dicle'de altmış yataklı devlet hastanesi. sekizinci ayda, sekizinci ayın üçünde inşallah ihalesi yapılacak. Hani'de otuz beş yataklı devlet hastanesi. Yine sekizinci ayın dördünde inşallah ihalesi yapılacak. Lice'de, Eğil'de, Kulp'ta, buralarda da çalışmalarımız devam ediyor. Lice'de yirmi beş yataklı, Eğil'de yirmi beş yataklı, Kulp'ta ek bina. Bismil'de yirmi ünite ağız diş sağlığı. Bu ve benzeri şimdi burada saymaya kalksak birçok hizmet efendim. Yani sağlığa yönelik ilimizde ne gerekiyorsa hepsini yapmaya devam ediyoruz, devam edeceğiz. Evet, şimdi
Kurdele kesimi için saygıdeğer protokol üyelerini de
hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.